Ben sana senin için bir şiir yazsam, geriye sadece seni yorumlamak yeter. Seni yorumlasam, şiirsin sen zaten. Mısraların arasına gizlenmiş. Kelimeler yok, savaş içinde barışı arayan. Herkesin şiirlerinde geziyorum, sen neredesin diye. Yoksun yetim şiirlerin içinde. Anadan, babadan uzak. Yoksun başkasının şiirinde. Sen zaten şiirdin. Gönlümün melodisine ritim tutan. Ritim ve melodinin sevdasında arayan. Yağmurun nasıl yağdığının sırrı gibi. Kainat gibi. Var ama uzak senin ruhundan sana gizemli. Karman çorman kelimeler ve cümleler. Kafiyeden uzak, kaosa yakın. İçimin yansıması duyguların fırtınasında. Sığınak liman arayan. Şiir yazsam seni anlatan, sana baktım yazdım. Gül kokulu şiir oldu. Kokusu bana özel. Evcilik oyunları gibi. Ben kaybolansam, önüm arkam sobe diyen sen. Yerimi bilen. Saklansam da faydası olmayan saklanışlar. Nereye saklansam da gölgem yansır benliğime. Bulursun beni gölgemin siyahlığına yansıyan beni. Gölgen bulur gölgemi. Bilsen de sen yerimi, yine gözün kapalı sayan, bilirim sayarken gülümsersin. Nereye gidersen git, bulurum gülüşünü. Gülüşünle gülen ben, bulunacağını bilen sen, bulan sen, saklanan ben, bilip de arayan sen ve her zaman bulunan ben. Bir sendeki benler şiiri.